Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçen hafta bazı teknik aksaklıklardan dolayı video atamadık. Ama bugün gerçekten efsane bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz su. Evet, bugün hayatımızda çok önemli bir yeri olan ve bir insanın veya canlının tüketmeden duramayacağı bir ihtiyaç olan sudan bahsedeceğiz. Suyu tabii ki iki yönden incelememiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi içme suyu ki aslında bu da çok çok önemli, hayati önemi olan bir konu. Diğeri ise günlük işlerimizi halletmemizde, bahçemizi, tarlamızı sulamamızda, günlük kişisel temizliğimizi yaparken, arabamızı yıkarken, her anımızda yanımızda olan su. Bir diğer ifadeyle evsel su hakkında konuşacağız. Ve bu su konusunda sizlere bir takım istatistiksel bilgiler paylaşacağım. Evet, öncelikle bir soruyla başlamak istiyorum. Sizce bir insan günde kaç litre su tüketir? Bunu içme suyu olarak değil, genel olarak düşünelim. Peki ben size dünya ortalamasından bahsedeyim. Dünya ortalamasına göre insan başına 80 litre su tüketiliyor. Ancak Türkiye'de bu rakam kişi başı 190 litre. Evet, yanlış duymadınız. Ortalama her bir Türk vatandaşı günde 190 litre su harcıyor. İyi de nasıl oluyor bu? Ülkemizdeki suyun %70'i tarımda, %18'i sanayide ve %12'si ise evlerde kullanılmaktadır. Şimdi bir örneklerle biraz daha açıklayalım. Arkadaşlar, sadece 5-6 dakikalık bir duşta 90 litre su harcanır. Çok şaşırdığınızı farkındayım ama daha bitmedi. Bir kez sifon çektiğimizde 8-10 litre su harcarız. Elimizi yıkarken, dişimizi fırçalarken, tıraş olurken boşa akıttığımız 20 saniyelik bir işlemde yaklaşık 2 litre su ziyan olur. Normal bir hortumla araba yıkarken 70 litre, basınçlı sistemle arabamızı yıkarkense 5 litre su harcarız. Dolayısıyla gerçekten çok fazla su harcıyoruz. Ama burada önemli olan bu suyun ne kadarının gerçekten ihtiyaç olduğu ve de ne kadarının israf edildiği. İşin dini boyutunu bir kenara bırakıp vicdani yönüyle bakalım. Şu an belki musluğu açtığımızda sürekli su akıyor ama bir gün musluğu açacağız ve su akmayacak. Neden mi? İşte bundan. Dünya nüfusunun yaklaşık %20'sine karşılık gelen 1.4 milyar insan yeterli içme suyundan mahrum olup 2.3 milyar insan ise sağlıklı suya hasret. Tabi sadece su bulmamız da yeterli değil. Kullandığımız suyun sağlıklı olması da çok önemli. Peki ülkemiz su kaynakları açısından zengin bir ülke mi? Arkadaşlar, ülkemiz su azlığı yaşayan bir ülke konumunda. Kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 1400 litre iken 2035'e gelindiğinde ülkemiz nüfusunun yaklaşık 100 milyon olacağı ve kişi başına düşen su miktarının ise 1100'lere kadar düşeceği söylenmekte. Dolayısıyla eğer gerekli önlemler alınmazsa ve bizler de dikkatli olmazsak bizler de birçok insan gibi su sıkıntısı çekeceğiz. Peki bu duruma düşmemek için ne yapmamamız lazım? Çok basit aslında. Suyumuzu har vurup harman savurmasak yeter. Sizlere tek tek ne yapmamız, ne yapmamamız gerektiğini söylemeyeceğim. Ancak araba yıkarken, el yıkarken, bahçe sularken, çamaşır bulaşık yıkarken dikkat etsek yeterli. Ve belki de en önemlisi teknolojiyi doğru kullanmamız gerekiyor. Umarım sizlere faydası olan bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.